Salam dostlar, bu gün sizlələr. Bu gördüyünüz radioyu işlədəcəyik. Bu indi bu sistemi də indi bu sistem çətin olduğu üçün, yəni biraz vaxt alacaq, amma heç də olmaz. İndi sizə birinci necə işləyəcəyini göstərəm. Hop. Bu belədir. Baxtlayılması lazımdır.

radyo işleyen zaman sesin değişmesinden asılı olarak neden parlaklığı değişecek. Yani böyle diyebilirim. Bu led böyle diyebilirim. Bu led şey. Neydi onun Ha. Ses dalgalarını gösterilmiş gibi de. Nece telefonun ses kaydı yerindeki ses dalgalarını gösterir. Bunda da böyle ne de? ses var Ses, da, ses <laughs> Dün kaçtık. Ses var. Ses var değil Ses dalgası. Da. Ee, bunu Siz anladınız. Ben diyebilirim ama siz anlıyorsunuz. Şimdi bunu, bunu çekip, Tekrar kuraştıralım sizin için. Şimdi seçiyorum. Burada bir tane ben bilmem Bel olsun dedik. Indi söndürerek koş. Evet söküyorum. Yap. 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 Yap birinci bataryalar. Bataryalar enerji vermek içindir. Burada. Şimdi bunu teze çıkanında el enerjisiyle olanı da var ama el, el enerjisiyle buraya da işlemez. Güneş panelini işleyebilir ama. Demeli ki iki tane lazımdır. Buraya bir de ikilik. ikilik ne olacak? Gözü. Gözlerimi dönüyorum. Böyle dönüyorum. Böyle çevirir Daha rahat olur. Nasıl? Demeli iki buraya böyle bakacak. Kulama kulağı size göstereyim artık. Burada istiyorsanız sen yanındırın. Gördüğünüz herhalde. Demeli. Şimdi de bunu götürürük. Bu of. Buraya bakacak. Bunu o tarafa bakacak. Şekilde bunu koyduk. Ondan sonra bir dörtlük lazım. Dörtlükün bak buradaki üstündeki dört bak böyle. Yani ters çeviri. Dördün bu sivri ucuş yani burada iki taraf buraya bakacak. O arkası buraya bakacak şekilde koyup. Taktım. Şimdi e, harda olacaktı Demeli. Burada bu voltaj artırma üstte bakacak şekilde voltaj azaltma arka bakacak şekilde koyup belə dərama. Belə. İndi bu tel nə işədirisiniz? Təbak bu tel. Bunun içində belə bir dəmirdir. Uzunla bir dənə. Bax şurada bir dənə dəmir var. Hə, burada bir dənə dəmir var. O o dəliklərdən birisə salamda belə süzülürsə sıxacaq. Hə? Deməli bu ikidə də Bunu. Bunun bak bu kabağı yukarıya bakacak şekilde. Arkası aşağı bakacak şekilde. Bunu böyle koyduk. Ondan sonra böyle de aletimiz var. Bu aleti buraya koyduk. Ondan sonra bir de iki lazım. Bu arada 29 üstünde yazı. 9 oraya bakacağız. 20 ise baya bakacak şey bildiğinize artık 20 dedim ben bayraklarda ama 9 oraya 2 buraya bakacak şekilde demeli bu ikini de böyle kabağı buraya bakacak arkası buraya bakacak şekilde böyle hop taktık İndi. esir ana Yerimiz herhalde dört, herhalde dört, herhalde dört. Ayak ilk, sonra herhalde dört. Ayam kilit, bunu böyle. O iki de yine ne nece olacağını size demedim. Şimdi bu dörtlüğü görüyorsunuz. Bu dörtlüğün babası bu tarafa bakacak. Arkası ise bu tarafa bakacak şekilde. Buraya koy. Tam buraya. Demeli bu üçte de bu bu arkası buraya bakacak, üstü de buraya bakacak ama böyle bu burada olacak üç. Üç burada olacak. Bunu da böyle koyduk. Ondan sonra bir tane de şu dükkü alındı. Bayağıları eynisini bu sarı şeyle birleştirdik. Bayağıları elədiyim şekilde eyni. Koyuyoruz. Ondan sonra bir tane daha üçlük lazımdı. Bu üçlükte de, de böyle. Demek ki, o tarafa bakacak, arkası bu tarafa bakacak şekilde buraya Qoydu. İndi asid ana yemizə gətiririk. Deməli bunu bax, beləsinə qoyuruq. Bu belə şeylə olan tərəfi buraya baxacaq, arxası isə buraya baxacaq. Qoyduq. İndi bir tərəfdə LED lampa lazımdır. Bunu qaboda gördüyünüz bu işarət var. Hə, hə o burdakı düyməyə baxacaq. Bu isə buraya baxacaq. buraya da yani böyle ve bu ikilik haraya girecek bunu da arkası bana bakacak kabak ise size bakacak şekilde buraya takılır şimdi bunun düz işlemesi lazım Böyle. Güzel, güzel. Şimdi bugünlük videomuz bu kadar idi. Helalik, sağ olun, bay bay.